Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün fındıklı, nemli keki ve çikolatalı lezzetli kreması ile çok beğeneceğinizi düşündüğüm Ferrero Rocher mini pasta hazırlıyoruz. Videoyu sonuna kadar izler ve yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Pastamızın keki için karıştırma kabına 3 adet yumurta ve 1 su bardağı toz şekeri alalım. Mikser yardımı ile beyazlaşıp köpürünceye kadar çırpalım. Daha sonra üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ve 1 su bardağı sütü ekleyerek bir kez daha çırpalım. Bir elek yardımı ile 2 su bardağı un, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozunu eleyerek ekleyelim. Son olarak 1 paket yani 25 gram kakaoyu da eleyerek ekleyelim. Mikserle kek karışımımızı güzelce çırpalım. Kek hamuruna yarım su bardağı fındık kırığı, 3 yemek kaşığı sürülebilir çikolatayı da ekleyerek son kez çırpalım. Kelepçeli kek kalıbımıza bir adet pişirme kağıdından çıkarıp yerleştirelim. Kelepçeyi kapatıp kenarlardaki fazlalıkları keselim. Pişirme kağıdı sayesinde pişen kek kalıba yapışmadan kolaylıkla çıkacaktır. Ardından kek hamurunu kalıba boşaltalım. Şu anda kullandığım kalıp 26 cm çapında. Kalıbı birkaç kez tezgaha vurarak içindeki havanın çıkmasını sağlayalım. Kekimizi 180 derece önceden ısıtılmış fırında 30 dakika pişmeye bırakalım. Pişen keki fırından çıkardıktan sonra soğuması için bir süre bekletelim. Biz de bu arada pastanın kremasını hazırlayabiliriz. Karıştırma kabına 200 ml sıvı krema ve 1 yemek kaşığı pudra şekerini ekleyerek çırpalım. Bu aşamada kremanın en az bir gece buzdolabında beklemiş ve iyice soğumuş olması önemli. Eğer kremanın üzerine biriken suyu varsa onu da süzerek kullanmamaya dikkat edin. Koyulaşan kremaya 80 gram benmari usulü eritilmiş ve soğutulmuş çikolatayı ekleyelim. Çikolatanın da tamamen soğuduğundan emin olalım. Ben çikolatayı sütlü ve bitter karışık kullandım. Siz kendi damak zevkinize göre isterseniz tamamını bitter veya sütlü olarak da kullanabilirsiniz. Son olarak spatula ile kremamızı toparlayalım ve kekimizi hazırlamaya geçelim. Kek kalıbının kelepçesini açalım ve keki pişirme kağıdından sıyırarak tezgaha alalım.
Kekin üzerini düzeltmek için üstteki bombeyi bir bıçak yardımıyla keserek çıkartalım. 7 santimetrelik çember kalıplarla kekimizi keselim. Dilerseniz daha büyük veya daha küçük ebatlı bir kalıpla da hazırlayabilirsiniz. Kalan kek parçalarını bu şekilde tüketebileceğiniz gibi video sonuna eklediğim öneri tarifleriyle de değerlendirebilirsiniz. Kestiğimiz yuvarlak keklerimizi de ortadan ikiye keselim. Bir tabağa kalıplarımızı yerleştirelim. İçine önce kekin bir parçasını yerleştirelim. Daha sonra üzerine hazırladığımız kremadan yaklaşık 2 kaşık kadar koyarak üzerini düzeltelim. Dilerseniz keki büyük bir kalıp kullanarak pişirip tek kat şeklinde de hazırlayabilirsiniz. Yine isterseniz keki süt ile ıslatabilirsiniz. Ben gerek görmedim çünkü kekimiz oldukça nemli bir kek. Pastalarımızı hazırladıktan sonra üzerine streç filmle kapatıp bir gece buzdolabında dinlendirelim. Dinlenen pastalarımızı kalıplarından teker teker çıkartalım. Bu aşamada üstünden elinize bastırabilir ya da bir bardaktan yardım alarak çıkartabilirsiniz. Pastaların üzerini benmari usulü erittiğimiz çikolata ile kaplayalım. Üzerini fındık kırığı, çikolatalı krema ve çikolatalar ile süsleyelim. Ferrero Rocher mini pastalarımız servise hazır. Yumuşacık keki, lezzetli kreması ile çok seveceğinizi düşündüğüm bir tarif. Denerseniz fotoğraflarınızı Instagram'da Nefis Yemek Tarifleri etiketiyle mutlaka paylaşın. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için zile tıklamayı unutmayın. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.